Sana yaptıklarım yüzünden intikam almak istemen bence çok doğaldı.
Ama Arkey sen
Ve sen hala söylediklerimi dinlememekte kararlısın. Söyle Madhu. Söyle bana. Herkesin önünde konuşma sebebim nedir? Seni neden buraya, bu mabede getirdim ben?
herkesin önünde aşağılamak için ve beni küçük düşürmek
Değil Madhu. Hayır Madhu, hayır. Sana 2 kere bu mabette hakaret ettim. Artık değil. Seni buraya getirmemin sebebi seninle evlenmek. Seninle evlenmek için. Bu bizim düğünümüz.
Arkey? Sen ne diyorsun?
Beni duydun Madhu. Söylediğim gibi. Madhu, bunları herkesin önünde söylemem gerekiyordu. Bana acı çektirmek için geldiğini söylemem gerekiyor. Ama bunu yapamadın. Bu senin doğal tepkindi. Beni aldatmak ve beni üzmek. Ben bunları hak ettim Madhu. Dünyaya söylemek istediğim şu. Ben sana o kadar acı çektirdim ki benim Madhu'm bunları düşünmeye başladı. Seni buraya özür dileyebilmek için getirdim. Yaptığım her hata için. Ben bu sabah sana kızmıştım. Söylediğin şeyleri duyduğumda çok sinirlendim. Ama Madhu, ben hatalı olduğumu kabul ediyorum. Sana bağırmaya hakkım yoktu. Sen haklıydın Madhu. Ve aşkımın seninki gibi olmadığını kabul ediyorum. Çünkü benim aşkım seninki kadar cesur değil Madhu.
Benim aşkım beni deli divane edecek gücü ve cesareti vermedi. Ama Madhu, ben bunu hak ediyorum. Madhu gibi sevmeye çalışıyorum seni. Seni seviyorum Madhu. Sen benim için bu dünyada kalbimi kırma hakkını verdiğim tek kişisin. Bu dünyada beni sevme hakkını verdiğim tek kişisin. Sadece sensin. Lütfen Madhu. Hala cevabını bekliyorum. Söyle Madhu. Benimle evlenecek misin?
Bunu düzgünce söyleyemedin mi? Bu deliliğe gerek var mıydı? Beni korkudan öldürecektin. Ama sen Arkey'sin. Ancak böyle yapabilirdin. Sen neden normal bir şey yapamıyorsun? Her şey drama olmalı. İnsanlar meraktan delirmek üzeredirler. Evlenecekler mi, evlenmeyecekler mi?
Peki. Peki seni affediyorum. Eğer bunları yapmasaydın zaten Arkey olamazdın. Benim Rishabh'ım olamazdın.
Sarılmanı evet olarak mı alayım? Yoksa biraz daha ağlayıp hayır mı diyeceksin?
Eğer bunu bir daha söylersen seni öldürürüm, tamam mı?
Madhu ben...
Şimdi Arkey'in Madhu'yu ne kadar sevdiğini anladım. Hayatında kimseyi bu kadar çok sevmemiş olmalı.
Haklısın Kenny. Sanırım şanslı kadın oymuş.
Beni nereye getirdin? He? İttirme. Cevap versene.
Amca, sana babam olduğunu söylemiştim. Babam yaşıyor.
Hey, ben senin baban falan değilim, tamam mı?
Bir insan oğlunu tanımayacak kadar çok içmemeli. Şuna bak. Bak şuna.
Tanıdın mı? Ve sen hala ne cesaretle babam olmadığını söylersin.
Benim kimseden korkum yok. Ne dediysem doğru. Baban değilim.
Kes sesini. Bağırma. Oğlum uyuyor. Yani senin torunun. Uyandırma onu.
Ne? <laughs> Oğlum bile yokken torunum nasıl olsun? Ah! Yapma.
Amca, sana gösterdiğim o fotoğraf vardı ya. Fotoğrafı getirir misin?
Git. Git getir onu. Bana ne göstereceksin ha?
Bak şuna. Bak dedim. Tanıdın mı? Bu benim. Bu da annem. Ve bu sensin. Hatırladın mı?
Evet. Bu benim.
Babam olduğunu kabul ettin mi?
Neyi? Neyi kabul edeyim?
Babam olduğunu. Ben yetim değilim. Ama sen bencil bir babasın. Daha kötüsü sen çok kötü bir kocasın. Korkaksın. Kötü geçmişimin sebebi sensin. Hepsinin sebebi sensin. Annem senin yüzünden öldü.
Öldü mü? Annenin öldüğünü kim söyledi sana? Bunu kim söyledi? O yaşıyor. Annen yaşıyor.
Arkey, ben buradayım. Kimi arıyorsun sen?
Özel bir misafiri.
Salman Han mı geliyor?
Onunla mı evleneceksin?
İkiniz de çelenklerinizi alın. Önce damat gelinin boynuna asacak, sonra...
Ne? Sen ne dedin?
Bu doğru.
Bu saçmalık. Kes şu saçmalığı. Yalan söylüyorsun.
Ben doğruyu söylüyorum.
Yalan söylüyorsun.
Ne?
Yalan söylüyorsun. Yalan. Çünkü benim annem öldü. Ve annemin ölümünden sen sorumlusun. Sadece sen. Onu kendi ellerimle gömdüm ben. Annemin ölümüyle dalga mı geçiyorsun? Annemin, karının hayatta olduğunu nasıl söylersin?
Ben karımdan bahsetmiyorum. Gerçek annenden bahsediyorum.
Sen ne saçmalıyorsun? Hayır, senin karın benim annem.
Bu doğru değil.
Yeter. Yeter. Bunlar yalan. Yoksa bu bir utanç olsa da babam olduğunu unutup seni diri diri gömerim. Seni buraya gömerim. Anladım. Sen sorumsuz, aşağılık bir adamsın. Ve bunu sen de biliyorsun. Yine de seni affedebilirim. Ama annemin ölümüyle dalga geçme. Asla affetmem. Asla.
Doğruyu söylüyorum. Balayla. Fotoğraftaki o kadın benim karım. Naziye karım ama o kadın senin gerçek annen değil. Annen değil. Aslında biz hiç çocuk sahibi olmadık. Ölen kadının adı Naziye'ydi. Senin annen başka biri.
Sen ne saçmalıyorsun? Ne diyorsun sen?
Bencil çocuk. Ben seni büyüterek sana iyilik yaptım, biliyor musun? Ailen hakkında hiçbir iz yoktu. Ayaklarımı yıkayıp da günde 2 şişe içki getirirsen ancak o zaman hayatını kurtarmış olmamın bedelini bana geri ödeyebilirsin. Anladın mı? Fotoğraftaki o kadın benim karım Nazia. Senin annen o yaşıyor. Ve bir deli. Şehir dışındaki bir akıl hastanesinde.
Radha Hanım, düğümü bağlar mısınız? Şimdi ikiniz de tören için kalkın.
Ya bırak beni. Gerçekleri anladın mı şimdi? Ha?
Yalan söylüyorsun. Hayatın boyunca yalan söyledin. Bugün de yalan söylüyorsun. Hepsi yalan.
Sen de annen gibi delisin işte, deli.
25 yıl önce annemle ilgili yalan söyledin. Sen bir korkaksın. Sen sorumluluklarından kaçmak istedin. Ve bugün yine yalan söylüyorsun.
Canımı mı alacaksın? Canımı mı alacaksın? Canımı mı alacaksın ha? Ha?
Hayır Sultan, hayır.
Düğünde bu turların ve sözlerin büyük bir önemi vardır. İlk turda verilen söz şudur. Karı. Üçüncü turda verilen söz şudur. Karı ve koca üzüntüyü ve mutluluğu eşit olarak paylaşacaklarına söz verirler.
Bir dakika durun efendim. Ben bu sözü yerine getirmeyeceğim. Anne, biraz gülümse hadi.
Arkey?
Karıcığım, ben bu sözü yerine getirmeyeceğim.